Muğla'nın Fethiye ilçesinde kırık kabuğu ahşap oyma ustasının müdahalesiyle onarılan kaplumbağa doğaya bırakıldı. Doğa Dostu Derneği Başkanı Gökçen Gökmen, Bayramın Nif Mahallesi yolunda bulduğu kaplumbağanın kabuğu ahşap oyma ustası Kadir Güven tarafından ahşap mobilya kaplamalarında kullanılan doğal epoksi reçine yapıştırıcıyla onarıldı. Veteriner kontrolünden geçirilen kaplumbağa Bayram tarafından bulunduğu alanda doğaya salındı. Bayram, yağmurlarla kabuğundan su girmemesi için veteriner hekim onayı ve kontrolüyle kaplumbağaya epoksi işlemi yapıldığını anlattı. Kaplumbağanın kabuğuna yapılan işlemin ardından hayvanı birkaç gün gözlem altında tuttuklarını ve yeniden veterinere götürdüklerini belirten Bayram, veteriner hekim kontrolün ardından doğaya bırakabileceğimizi söyledi. Biz de bulduğumuz yerden doğaya saldık. Tek amacımız yaralı bir hayvana yardım etmek. Doğada en küçük sinekten yırtıcı hayvanlara kadar her canlının bir görevi var. Bu denge herkes tarafından korunmalı dedi.